Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta Antarktika Seferi oynuyoruz. Şu an giyme, giyinme yerine geldik. Çantaları, giysileri falan alıyoruz burada. Şuradan flowers alayım biraz. Bir tane. Ya abi. Ya beni niye atıyor? Birazcık alacağım. Bir taneden zarar gelmez. Hadi. O bir sürü aldım sana. Sırt çantası, el feneri de varmış. Onu da alayım. Tamam. Artık göreve hazırım. Abi Almanyalıymış. Türk yok hiç. Hiç göremedim. Baksana. Silah mı lan bu? Kim silahla ateş açıyor? Oo, kim ateş ediyor? Sinirlendim. Neyse. Gidelim. Doğu Pole. O neymiş ya? Pole ne? He, ülke temsil ediyor mu? Yarışma yapalım bu adamla. O benden hızlıymış. Yok yapmayayım. Çıktık. Checkpoint'imizi aldık. He. Silah değil bu. Ayakkabı sesiymiş. Ya bu ne? İğrenç. Sidik mi yapıyoruz? <laughs> Ben buradan atlarsam ölürüm. Ölmem. Ölmedim. Şöyle, ah Allah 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 Allah. Ölüyordum ya. Yukarı mı çıkacağız? on metre yukarı. Lan ne zor iş bu. Şuradan gideceğiz. Şura şura. Çıktık çıktık çık çık bitmiyor. Çıktık bitmiyor. Çıktık çık. Çıktık bitmiyor. Allah. Yetti ama artık. Oo, burası çok çok zor. Burası zor bir yer. Burayı biliyorum. Burası da zor. Allah! Ölüyordum az kalsın. Oo, ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Oo! Çok az kalmıştı önüme. Oy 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 oy. Ölmedik. Sonuna kadar geleceğiz. Kraliyet tırmanışı mı? Bir kez istiyor. Çok istiyormuş.
Yükseklik seksen dört seksen beş metre. seksen beş yerden seksen altı metre yüksekteyim şu an. Aha, düşüyordum. Ölmek istemiyorum. Bu, da, bu adam da merak olmuş. Yazıyor üstünde. Çok ses çıkarttı ya bu. Kaya düşecek şu an. Biliyorum. Kaya düşecek. Hop. Voilà. Buradan da atladım, tamam. Burayı çok iyi biliyorum ama çok tehlikeli de. Hayır. Öldük. Tek yeniden basıyoruz. üç dakikadır oynuyoruz şu an. Geçemedik orayı. Sıkıntı oldu. Bundan da hadi gidelim. Artık yeter. Everything watching. Bu mu Türk? Abi. Abi merhaba abi. Ben de Türk. Bununla oynayalım. Enerji çubuğu alayım ben de. Ben de enerji çubuğu alacağım. Bir tane hak ediyorum. Hazırız, hadi gidelim. Bu abi haritaya bakıyor. Hadi gidelim. Allah. Beni bekle. Buradan mı gidiyoruz sanırım. Bu ne ya? İğrenç bir ses. Tuvalette zannettim kendimi. Aa! Abi beklesene. Uçtun. Abi bekle, uçtun uçtun öleceğim. İnsaf az. Bekle beni.
Ya abi şimdi Sonic gibi gidiyorsun. Biz de burada bebek gibi ilerliyoruz. Hatta dede gibi, dede dede. Bebe miyiz lan biz? Allah! Yine düştük. Tabii burada iki sans var. İki sans. İki sansımız olduğu için sıkıntı yok. Buradan atlayabilirim sanırım, bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Düşme. Hayır! İleride ne var? İleri gidemiyorum da. Susamadım. yüzde seksen altı susuzluk var. Ve altmış beş canım çok az. Aa, şu adam lider falan mı? Şununla gideyim ben. Lider bu sanırım. Oo, kralmış. Türkiye'mde. Aa, o nasıl oldu? Zort. Adam zort diye öldü oldu. Yardım istiyor mu? Öldü sanırım. Oha, adam nasıl çıktı oradan? Öleceksin, öleceksin. Bence bir telsiz arayalım. Ne oldu? Abi, orada mı kaldın? Ha, yok. Su da içmeyeceğim ben. Gidelim hadi. O arkasına geçeyim ben. X'e basınca ne oluyor? Zıpladım X'e basınca ama neyse. Aa, düştü adam yine. Şuradan bak, gidiş de var. Saf mısın lan sen? Adam salak. Aa! Yeter ama. on kere düştüm buradan en az. Adam hilesini bulmuş. Ya! Yeter. Su içeyim azıcık. Çok içme lan. Ya! Yeter.
Böyle gidelim. Adamın da, adamla benim canım aynı. Kraliyet tırmanışına gitti adam. Ben de gitmek istiyordum. Ama gidemem. Bir keşif istiyor. Bizimki zor iş. Adam oradan yürüye yürüye gitti. Adam oradan nasıl tırmanmayı becerdi ya? Atla! Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Ölmedim. Ama kaldım burada. Ben bir telsize, telsizle bir şey yapsam yok. Sıkıştım abi ben. Ben burada kaldım, yardım edin. Ölüyorum. Yeter ama ya. Ben burada beklemekten sıkıldım artık. Kendin tırmanabiliyor musun? Ya da hayır. Daha kendim tırman. Neyse ben gideyim o zaman. Canım düşük, o yüzden can çağrısı yapacağım. Can için çağrı istiyorum.
Hadi. Oh, burayı da geçtik. Hadi. Büyük bir Antarktika buzu mu? Ölmeyelim. İnşallah ölmeyiz. Buz merdiveni. Ay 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 ay. Allah. Öldük. İşe bak. Buzlu merdiven değil mi? Oo, bir de buzlu merdiven üstünden geçtik. El fenerini elime alsam çok iyi olur. Envanterine bakıyorum. Hiçbir şey yok envanterinde. Kapatıyorum o yüzden. Nereden gideceğiz? Hiçbir şey görünmüyor. Buradan gidiş vardır inşallah. Checkpoint'i gördüm ama çok hava çok değişik. Ya bu böyle değil aslında. Adamlar çok saçma bir şey yapmışlar. Arkasına geçip yapmanız lazım. İşte noob. Anlamamış olayı. Yukarı bakacaksın abi ilk önce. Aşağı değil. Noobsun o zaman. La ben bunun üstüne nasıl geçmeye becereceğim? Ölürüm lan. Abi ben ölürüm. Sen ne diyorsun? Hadi. Çok az kaldı. Yeee, geçtik. Gelişmiş mi? Burası da kilitli. Ne istiyor ki bu? Beş kesif mi? Oha. Sen beş kesif istersen çok fazla o. Oo, bayağı tehlikeliymiş. Geldim abi. Buradan nasıl atlayacağız? Adam nasıl atladı ya? Oh, son anda ödüm koptu. Ben buradan düşersem ölürüm. Hayır!
Çok ilerlemiştik maalesef. Ben nereye giriyorum ya? Buradan da buraya. Ha abi katılmadan da öldüm ya. Çok üzüldüm şu an. O kadar emek harcamıştık orada. Şunu alalım çıkalım. Çok hızlı olacağım bu sefer. Ya aksam oldu ya. Sevmiyorum bu işi. Suyu içtik. Neyse ben videoyu burada bitiriyorum. Bir dahakine tamamını yapacağız. Görüşürüz.